Daha Demokratik Özerk Yönetim, Yerel Yönetim Komitesi Yeni Reka Köprüsü Projesi Direktörü Mühendis İhab El Hamid, köprü restorasyon çalışmalarında son aşamada olduklarını açıkladı. El Hamid çalışma ekiplerinin kaldırım inşaatının yanı sıra aydınlatma direkleri ve çitler de döşediğini, çimentonun son kısımlarının da birkaç gün içerisinde döküleceğini sözlerine ekledi. Son olarak yeni Reka Köprüsü'nün ismi değişecek. Halkların Kardeşi Köprüsü olarak ismi değiştireceğini açıkladı. Bir ay içerisinde de bu köprünün açılarak hizmete girmesi bekleniyor. Raka Köprüsü ve artık bundan sonra Halkların Kardeşliği Köprüsü bence çok anlamlı. Çünkü Raka çok çok önemli bir merkez. Raka DAEŞ'in başkentiydi, merkeziydi ve aylarca hatta yıllarca uğraştılar, kimse Raka'ya giremedi. Ne Amerika'sı girdi, ne Suriye'si girdi, ne koalisyon güçleri girdi. En sonunda koalisyon güçleriyle birlikte Demokratik Suriye güçleri, yani YPG, yani Kürt gençleri, kadın ve erkekler Raka'yı özgürleştirdiler ve orada özgürlük direğini diktiler, bayrağını diktiler. DAEŞ'in da yenilgisinin başlangıcı olarak tarihe geçti. O yüzden geçtiğimiz günlerde Netflix'teki o filmde Rakka'dan bahsediliyor. Bir YPG'li komutandan bahsediliyor. Dünyanın 3 kurtarıcısı arasında Rakka'da DAEŞ'e karşı savaşan Leyla isminde bir YPG'liden bahsediyor. İşte o yüzden Türk devleti ya da Türk aşırı milliyetçi, ilkel milliyetçi Türkler var ya, böyle Kürt düşmanı ırkçılar, onlar çıldırdı adeta, kafa yedi. Dediler ya ne oluyoruz yani, niye biz yokuz da neden işte bunlar teröristlerin falan işte reklamını yapıyor, biz niye yokuz yani? Siz niye varsınız ki? Sizin bir başarınız var. Yani DAEŞ'e karşı mı savaştınız kardeşim? Yok. DAEŞ'in bütün merkezleri, bütün elemanları, bütün yöneticileri halen Türkiye'de, bunu herkes biliyor. Böyle olduğunu dünya biliyor, görüyor. Siz kafanızı kuma gömmüşsünüz. Kendinizi böyle çok zeki sanıyorsunuz. Sanki sizin kimlerle ilişkinizin olduğunu kimse bilmiyormuş gibi. Bir de dünyayı kötülüyorsunuz. Efendim Netflix neden Kürtlere yer veriyor da Türklere yer vermiyor? Sizin var mı böyle elle tutulan bir şey? Demokrasi için mücadele edip yaşamını yitiren bir insanınız var mı? Bir tane, bir tane. Bir tane gösterin ya. Deyin ki böyle demokrasi için, dünya için, insanlık için mücadele edip ölen birisini gösterin bana tarihte. Var mı? Yok. Yok yani.
Velhasıl neyse. Değerli izleyenler, günün manşetine geçelim. O da DAEŞ'le ilgili günün videoları var. Birazdan onu başta söylemedim. Ahmet'le danışma etkinliği yapıldı Almanya'da. Onu da sizlerle paylaşacağım. Sonra günün videosu var. Kürdistan var mı yok mu diye. Bekleyin. Evet değerli izleyenler. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları DAEŞ liderleri ve üyelerinin Türk devletinin işgali altındaki Rojava'da faaliyet gösteren çetelerin bayrağı altında faaliyetlerine tekrardan başladıklarını belirtti. Rojava gündemden özel bir haber olarak bunu sizlere aktarıyorum. Değerli izleyenler, bölgeye getirilen DAEŞ'liler Deir Zor, Humus ve Raka şehirlerinden gelen ve Türk işgali altındaki Gri kırsalındaki Suluk bölgesinde faaliyet gösteren terör gruplarının saflarına entegre edildiğini duyurdu. Raporda ayrıca bu unsurların sivillere yönelik saldırılar düzenlediğine de dikkat çekilmiş. Raporda öne çıkan isimler arasında 2019'dan bu yana Türkiye'nin Ahrar el-Şam, El-Şarkiye çete grubunda etkili figürlerinden biri haline gelen Ebu Bekir el-Kureyşi olarak bilinen sözde çete lideri Ziyad el-Hacı da yer alıyor bu raporda. Yine El-Kureyşi kötü şöhreti ve Türk istihbaratından doğrudan talimatlar almasıyla tanınıyor. Gözlemci ayrıca askeri polis grubu olarak bilinen bir yapıda güvenlik pozisyonunda bulunan ve çok öncesinde insan kaçakçılığı faaliyeti yürüten birkaç ismi de açıklamış. Ve bu çete grubu olarak Türk işgali altındaki bölgelerde bunların bütün lojistik desteklerini başka isimler altından örgütlemesini Türkiye'nin desteklediğini de yazmış. Ayrıyeten Türk istihbaratı ikinci parti çeteleri Nijer'e göndermeye hazırlandığına yönelik de bilgiler var. 4 Mayıs Cuma günü Türk devletine ait ikinci grup çete grubu yani Türk istihbaratının doğrudan denetimi altında Nijer ülkesine göndermek üzere Türkiye şehirlerine nakledildiği bilgisi geldi değerli izleyenler. Bu da önemli. Tamamı Sultan Murat çete grubundan oluşan 250 kişilik ikinci grubun moral rehabilitasyon kursuna tabi tutuldukları için Türkiye'ye getirdikleri bazı şehirlere dağıtıldıkları bilgisi paylaşıldı. Geçtiğimiz 20 Nisan'da da yola çıkan ilk partiye benzer şekilde bir nakliye uçağıyla yine Nijer'e doğru <coughs> yola çıkmış, 550 kişi falan gönderilmişti o dönemde. Bu dünya basında da yer almıştı. Başka bir haberle devam ediyorum. Bu da yeni bir gelişme. Bafil Talabani Türkiye'ye geliyor. Evet. Talabani'nin Amerika'da hükümet temsilcileri Türkiye'ye geliyor diyorum. Amerika'ya gidiyor. Bu önemli bir ziyaret olacak. Dışişleri Bakanlığı ve kongre üyeleriyle bir görüşme gerçekleştireceği bilgisi var. Bir araştırma merkezi bir konferans düzenliyor. Onu da davet etmişler. Yani Bafil Talabani'den önce geçen hafta KNK oradaydı. Biliyorsunuz Kürtler Amerika Birleşik Devletleri ile bu son dönemlerde çok sıkı sıkı bir görüşme içerisindeler. Ama Bafil Talabani'nin oraya gitmesi kendi başına çok önemli bir şey ifade ediyor. Geçtiğimiz hafta işte önceki hafta Rojava Özerk Yönetimi'nden bir grup ekip gitmişti. Daha sonra Kenek'e gitti. E şimdi Bafil Talabani gidiyor. İşte öncesinde Barzaniler gitmişti vesaire. Bir şeyler oluyor, ben size söyleyeyim. Yani güzel şeyler olacak gibime geliyor. Bir şeyler, bir kokular falan geliyor. Şimdi arkadaşlar bu Almanya'daki Amed Spor'la dayanışma etkinliği diyelim. Gece değil de böyle minicik minik bir gece yapıldı aslında. Almanya'nın Köln kentinde sanatçılar vardı. İşte böyle gençler gelmişti, yurtseverler vardı, Kürtler vardı. Biz de davetliydik nihayetinde gittik oraya. Thunder Restoran bunu üstlenmişti sponsor olarak. İnsanlar orada müzik falan dinlediler. Formalar aldılar. Amed Spor'a dayanışma içerisine girdiler. İsterseniz birkaç dakikalık bu görüntüyü izleyelim. Ondan sonra şeye geçelim. Günün videosuna geçelim. Olur mu? Peki.
Hêz navê Amedê ew ketîtiya Amedê tê bara bibêjî lê bes duha başxanê xwe Ta ji Amedê ji bo wê yekê jî ka wextê me maye ne ê tê bigota jî bêj bavê baqeyî. Hevalo dostê hevalê hêja rastî hevalê ku li vê derê
Turan. Wa Turan.
Ku kedeke gelekî mezin dane.
Treblayê bigire, treblayê bigire. Trebla dengî bigire. Trê
Ji bo wê yekê jî kedek gelekî mezin da. Em
Azad Bedran em silav dikin, ez ji bo wî gotinekî dûra dibêjim. Mecbûr kirin.
Cemalı.
Ama xwe carna her tiştê wiha da dibînin, ji ber wê hezkiriyê me giranbiha dibe. Gelek spas dikim xêratina we pîroz dikim Amedsporê.
Şara min bû bê kes bê welat dil şikestî bayî bê te wek xwe mavê hesreta dibarî ax ji derdê ez perîşan im. Merhaba delê Şam delê yeman baş bixizê mam delê yeman birû qeytana berdilê me derabelê yeman.